Merhabalar, Malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Bugün farklı bir video formatıyla karşınızdayım. Daha önce beni arkamdaki tahtanın önünde izlemişleriniz olacaktır diye ümit ediyorum. Artık bu şekilde videolar da yapmaya karar verdim ve böyle ekran kayıtlarıyla karşınızda da olacağım. Bugün bir miktar soru çözeceğiz arkadaşlar. 9 sorumuz var. Bu 9 soruyu ben yine kanalımızın destekçilerinden Karekök Yayınları'nın şu TYT Matematik kitabından çözüyorum arkadaşlar. Bu TYT Matematik kitabı burada birinci cildi bu. Ama bu kitap 3 cilt ve üst başlığı hiç boşluk bırakmadan öğrenmek isteyenlere şeklinde seçilmiş. Ve gerçekten arkadaşlar çok iyi soru tipleri olan, içeren bir kitap. Dolayısıyla bu kitabı hepinize öneriyorum. Videonun altındaki açıklama kısmına kitabın linkini bırakıyorum. Oradan ya da farklı satış kanallarından kitabın edinimini sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim sorularımıza. Sorularımız temel kavramlar, işte tek çiftlik, çiftlik, ardışık sayılar vesaire gibi konulardan. Ama güzel sorular seçtim. Bir bakalım isterseniz. Burada da birkaç taktik de vereceğim size. Yani soru çözerken nasıl yaklaşmalısınız, ne yapmalısınız üzerine. Şimdi dilerseniz başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki bırakalım, önce şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Arkadaşlar mutlaka böyle şekilli sorularda önce şekle bakın. Şekilde ne var onu anlamaya çalışın. Çünkü şekle bakmak bir 5-10 saniye vaktinizi alsa da soruyu okumaktan daha fazla size katkı sağlayabilir. Soruyu birkaç kere okumanızın önüne geçebilir. Ne demek istiyorum? Şimdi bu şekle baktığım zaman ben kareler görüyorum değil mi? Kareler var ve bu karelerin bazıları boyanmış, bazıları boyanmamış. Bir de sağ tarafta şöyle eşittir C, altta eşittir B, altta eşittir A diye bir şeyler görüyorum. Sonra seçeneklere bakın. Seçenekler de 20-30 civarında sayılardan oluşuyor. Demek ki ben 20-30 civarında sayılar arayacağım. Buradan bunu anlıyorum. Bir diğer olay arkadaşlar, bu şekle bakma, soruya önce bir göz gezdirme olayını. Bu IELTS ve TOEFL diye dil sınavları var. Duymuşsunuzdur isimlerini. Onlara öğrenci hazırlayan hocalar da öneriyorlar. Niçin? Çünkü orada da yine zaman önemli ve soruyu hızlı bir şekilde anlamak oldukça önemli. Dolayısıyla soruya şöyle bir göz gezdirmenin oldukça faydalı olacağını bir sınav taktiği olarak veriyorlar. Bence bunun aynısı TYT matematik için de özellikle geçerli. Şekle bakmak sizi bir adım öne çıkaracak. Sonra seçeneklere baktık. Sonra sorunun kökünü okuyorum. A, B ve tek. Ha, bak buradaki A, B, C sayıları ile ilgili bir şey söylüyor. C ise çift sayı olduğuna göre boyalı karelerdeki rakamların toplamı en çok kaç olabilir? Evet. Şimdi gelelim buraya.
7 karenin her birine farklı rakamlar yerleştiriliyormuş. Güzel. Alt alta olan iki karedeki rakamların çarpımı A. Demek ki arkadaşlar şu iki turkuazlı bölgenin çarpımı A. Şu yeşil bölgenin 3 karenin çarpımı B. Bu yeşil bölgenin çarpımı B. Yan yana sayıların toplamı da C'ymiş arkadaşlar. A ve B tek. Şimdi dikkat ederseniz A bu iki mavi bölgeden oluşuyor. Dolayısıyla A'nın arkadaşlar ne olması, A'yı oluşturan sayıların, A'yı oluşturan sayıların, yani bu şuradaki ve şuradaki sayının ne olması gerekiyor? Tek olması gerekiyor. Neden? İki tek sayının çarpımı tek çünkü. Boyalı karelerdeki rakamların toplamı en çok olabilir dediğine göre ben boyalı yerlere, boyalı karelere en büyük rakamları yazacağım. O zaman gelin buraya 9 yazalım. Olur mu? Tamam. Sonra B de tekmiş. B de tek olduğuna göre arkadaşlar B'yi oluşturan şu 3 sayının, bu 3 sayının çarpımı B ya. O zaman bunların da yine her biri nedir? Tektir. O zaman buralara da yine boyalılara büyük rakamlar yazacağım. 7 yazayım buraya, buraya 5 yazayım. Hocam 8 var, yazamıyor muyuz? Yazamıyoruz. 8 yazarsak burası çift olur. Tamam. Peki şu altlara, şu mavi noktalara ne yazalım? Buralara da diğer tek kalan rakamları yazalım. Mesela buraya 1 yazalım, buraya 3 yazalım. Zaten bütün tek rakamları şu anda kullandım. 5 tek rakamın 5'ini de kullandım. Geldim C'ye. C'nin ne olduğunu biliyorum ben. Çift olduğunu biliyorum. C neymiş? Çiftmiş. Şimdi dikkat et. C'yi oluşturanlar kimler? 1 artı 3 artı A artı B diyelim. Ha, buna küçük A, buna da küçük B diyelim. Bunun sonucu çiftse arkadaşlar, o zaman burası 1, 3 daha 4. Bu çift. O zaman bu A artı B toplamında ne olması lazım? Çift olması lazım. Demek ki A tek B tek olabilir veya A çift B çift olabilir. Bunlara AB demek yerine keşke XY deseydim ya. Dur şunlara XY diyeyim. Böyle yukarıdaki AB ile karışmasın. Şöyle. Güzel. Demek ki bu ikisi aynı anda tek veya çift olacak. Arkadaş tek rakam kalmadı ki. Tek rakam kaldı mı yazık? Kalmadı. O zaman bunları çift seçeceğim. Şuraya o zaman şu boyalı bölgeye büyüğü seçeyim. Diğerine küçük bir sayı seçeyim. Yani başka bir şey seçeyim. Buraya ne seçelim en büyük? 8 seçelim. Buraya da atıyorum 4 seçelim. Toplam ne oldu? 9, 8 daha 17, 7 daha 24, 5 daha ne oldu? 29. Boyalı bölgenin alabileceği en büyük değer kaçmış? 29'muş arkadaşlar. Daha büyüğü olabilir mi? Mümkün değil. Çünkü zaten ben olabilecek en büyük rakamları yazdım oraya. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuzda arkadaşlar yine teklik çiftlikle ilgili bir muhabbet var. Şimdi ne diyor bize? Önce şekle bak, soruya bak, böyle bir üstün körü. X çarpı y, x çarpı y çarpı z, x çarpı z eksi y çarpı z. Bak burada bir şeyler görüyorsun. Mesela bak şunlar ortak. Burada da z ortak, değil mi? Hı. Sonra burada sana 1, 2, 3 vermiş. Sonra demiş ki hangileri kesinlikle tek sayıdır?
Burada da öncül şeyleri vermiş. Seçeneklerde işte yalnız 1, yalnız 2 falan diye vermiş. Şimdi ne diyor? Soruyu baştan okuyalım. X, Y, Z tam sayıları için. Tamam, burayı anladık. İfadelerinden ikisi tek, bir tanesi çifttir. Ha. İkisi tek, biri çift. Şimdi bak. Bir şeye dikkat ediyor musun? Şunların her ikisinde de x çarpı y var. Doğru mu? Demek ki x de y de çift olamaz. Niye? Çünkü x çift olsa hem yukarısı hem aşağısı çift olur. Ama bana ne demişti? İki tanesi tek, bir tanesi çift. Aynı şey y için de geçerli. Y de çift olsa hem yukarıdakini hem ortadakini ne yapar? Çift yapar. Dolayısıyla x tek, y tek. Bu tamam. Demek ki bunlarla x ile y ile ilgili bir şeyler söyledim. Geldim alta, z ile ilgili henüz bir şey söylemiyorum. Aşağıya geldim. Burada z ortaktı. Burada z parantezini alsam burayı, burası ne olur? X eksi y olur mu? Olur. X tek y tek olduğuna göre bu x eksi y davası çift olmaz mı? Tekten tek çıkarsa çift olur. Çiftle bir şeyin çarpımı sonucu ne olur? Çift olur. Ha, tamam. Demek ki çiftlik z'den kaynaklanmıyor olabilir. Yukarıya geldim. Bak z çift olsa burada çift, bu da çift olacağı için ortadakinde ne yapar? Çift yapar. Dolayısıyla z de neymiş? Tekmiş. X de Y de Z de tek. Hangileri kesinlikle tek sayıdır? Arkadaşlar X artı Z, Y eksi Z tek olamaz. Niye? Tekten tek çıkarırsan, tekle teki toplarsan çift olur. Buraya geldim, tek tek daha çift. Çiftle teki toplarsak ne olur? Tek olur. Yani yalnız 3. Geldim 3. soruya. Şimdi 3'te ne var? Önce şekle bakın diyorum her zaman. Bu sefer şekil seçenekte A, B, C diye 3 tane sayı varmış. Bunlarla ilgili işte 10, 7, 9 bir şeyler vermiş. A, B, C videolarının sıra numaraları hangileri olabilir? Hangisi olabilir? Olur demiyor. Demek ki birden çok cevap var. Bir medya kanalında arda arda bulunan şarkı videolarının süreleri dakika türünden tam sayıdır ve birbirine eşittir. Tamam. Bu kanalda bulunan A, B, C videolarının sıra numaraları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A videosunun başlangıcı ile B videosunun başlangıcı arasındaki dakika sayısı tektir. A'nın başlangıcı ile B'nin başlangıcı arasındaki dakika sayısı tek. Demek ki ben A'nın başlangıcından B'nin başlangıcını çıkarsam ne elde ediyorum? Tek elde ediyorum. O zaman bu çift bu tek veya bu tek bu çift olmalı. Demek ki A ile B farklı cinsler olmalı. O zaman buraya gelirsem bak burada A ile B'nin aynı cins olduğu C seçeneği ile A ile B'nin aynı cins olduğu, ikisinde çift olduğu D seçeneğini eledim. Farklı cins olmaları gerekiyor. Tamam. B videosunun sonu ile şimdi şarkı videolarının şöyle bir olayı var. Videoların süreleri dakika türünden tam sayıdır ve birbirine eşittir. Şimdi B videosu B dakikasına başladı.
Şarkı x kadar sürsün. Bu B videosunun bitiş dakikası oldu mu? C'nin sonu, C'nin sonunda C artı x değil mi? Güzel. Bunların farkı çiftmiş. Bu fark çiftmiş arkadaşlar. Oldu mu? B'nin sonu bak. B'nin sonu burası. B'nin başlangıcının üzerine x kadar şarkı süresi ekledim. Şarkı süresine x dedim daha doğrusu. C'nin başlangıcı C idi. X ekledim buna da. O ne? O da şey işte ne o? Şarkı süresi. Peki bunlar çift. Şimdi dikkat et, bu eksiği parantezin önüne koydum. Parantez koymasaydım ne olurdu? Şuradan bir silgi alalım. Bak şöyle bir rezillik olurdu. Rezilliği görüyor musun? Şu anda ben B artı X'ten sadece C'yi çıkartıyorum. Yani şunu yapıyorum ben aslında. B'nin bitiş süresinden C'yi çıkartıp şarkı süresini ekliyorum. Böyle saçma bir işlem. Benden hiç öyle bir şey istemiyor. Benden B'nin bitiş süresinden C'nin bitiş süresini çıkar diyor. Burası B artı X eksi C eksi X'ten. Bu X'ler gider. Burası B eksi C olur mu? Bunun sonucu neymiş? Çiftmiş. Arkadaşlar bunun sonucu çiftse B ile C aynı cins olmalı. Niye? Bu tek bu tekse çift olur. Bu çift bu çiftse çift olur değil mi sonuç? O zaman B ile C aynı cins. Bak bunu eliyorum. B ile C farklı cins. Bunu da eliyorum. B ile C farklı cins. Demek ki doğru cevap ne oldu? Adana oldu. Gelelim 4'e. Her zaman söylüyoruz. Neyle başlıyorsun? Şekli okuyarak, şekle bakarak. Tamam. 3 tane bir çubuk var. Dikdörtgenin alanı 72 olduğuna göre en kısa telin uzunluğu 6 ile 14 arasında seçenekler var. Ya demek ki bir dikdörtgen oluşturma falan filan var. Böyle elimizde çıtlattık mı iyi ses gelir değil mi oraya? Ona dikkat edelim. Aşağıda uzunlukları santimetre türünden ardışık çift tam sayılar olan 3 farklı tel verilmiş. Bunlar güzel. Demek ki bunun uzunluğu x ise bu x artı 2, bu da nedir? X artı 4. Hocam nereden söyledik? Ardışık çift dedi. Ardışık çiftler 2, 4, 6, 8 gittiği için aralarındaki fark 2. Bu teller ucuca eklenip uygun şekilde katlanarak hiç tel artmayacak biçimde uzun kenarı kısa kenarın iki katı olan bir dikdörtgen oluşturuluyor. Oo süper. Şöyle bir dikdörtgen varmış. Dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarın iki katı. Şöyle bir dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı 72'ymiş. Bu vatandaşın alanı arkadaşlar 72 ise alan eşittir uzun kenar çarpı kısa kenardan 2a kare, yani 72 ise buradan a kareyi 36, a'yı da 6 bulmaz mıyız? Bence buluruz. A 6 ise şura 12 olur mu? Olur. Şimdi bir şeye dikkat. Bana en kısa telin uzunluğunu soruyor. Burada hemen böyle atlayıp 6 falan demeyin. Ya da 6, 8, 10 neyse demeyin. Şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bu dikdörtgeni ben nasıl elde ettim? Şöyle bu çubukları ucuca ekledim değil mi? Demek ki bu çubukların toplam uzunluğu, çubukların toplam uzunluğu, toplam Çubuk uzunluğu neye eşit? Dikdörtgenin çevresine eşit. Oldu mu? Çevreye eşit. O zaman TÇU neye eşit? Çevre ne demek? 2 tane uzun kenar artı 2 tane kısa kenar ne yapar? 24 artı 12'den 36 mı yapar? Güzel. Peki. Bu toplam çubuk uzunluğu 3 tane ardışık sayının toplamı değil mi? Yani x, x artı 2 artı x artı 4'ün toplamı 36. O zaman ne deriz buradan? 3x artı 6 eşittir 36. 3x eşittir 30. X kaçmış? 10'muş. Tamam. En kısa telin uzunluğu, en kısa çubuğun uzunluğu arkadaşlar 10 santimetre çıktı. Geldik 5'e. Şimdi yine önce şekille başla. Şekle bir bak. Şekilde simit 8 lira, poğaça 6 lira, açma 5 lira. Buna göre x en çok kaçtır? 5 ile 9 arasında bir şey arayacağız. Okey. Ne diyor bize? Bir pastanede simit, poğaça ve açma tepsilerinin altına konulan etiketlerin yerleri karıştırıyor. Tüh, Allah sizi kahretmesin. Ancak bu ürünlerin fiyatları yazar kasada doğrudur. Ha, demek ki biz 8 liraya simit aldığımızı düşürüp yazar kasaya gidince yazar kasa doğru fiyatı veriyor. Mesela simitin fiyatı 8 lira değil. 6 veya 5 o zaman. Neyse. Bu pastaneden 4 poğaça, 3 açma ve 1 simit alan Kerim kasaya gittiğinde tepsilerde yazılı etiketlere göre yaptığı hesaptan x lira daha fazla ödüyor. Buna göre x en çok kaçtır? Şimdi bak. Bu vatandaşın bir hesabı var. Hesabı şu. Diyor ki ben 4 poğaçaya 4 çarpı 6 öderim. 3 açmaya 3 çarpı 5 öderim. 1 simite de 1 çarpı 8 öderim. Buradan da 24 artı 15 39. 8 daha 47 lira mı öderim diye düşünüyor. Güzel, böyle düşündü. Düşünmekte sorun yok. Kasaya gitti. Kasada fazla ödüyor değil mi bu adam? Kasada fazla ödüyor. Demek ki burada atıyorum fiyatlar biraz dengesiz olacak. Yani şöyle yapacağız biz. Şöyle bir denge kuracağız. Ben x'in en x lira fazla ödüyor. X'in de en çok olmasını istiyorum. O zaman istiyorum ki arkadaş bu adam gittiğinde daha büyük bir sürprize uğrasın. O zaman gerçek fiyatları şöyle siyahla yazayım. Şimdi bak poğaçadan 4 tane aldı. Açmadan 3 tane aldı. Simitten 1 tane aldı. Ben bu adamın ödemesi gereken fiyatı yukarı çekmeye çalışıyorum. O zaman poğaçanın fiyatını en yüksek yaparım. Niye? Ondan 4 tane alıyor çünkü. Her birine biraz fazla ödese 4 ile çarpacağım için çok fazla ödemiş olacak. O zaman poğaçanın fiyatını 8 lira alayım. Oldu mu?
3 tane açma aldığı için açmanın fiyatını da yüksek alayım. Ortanca alayım. O da kaç olsun? 6 olsun. 3 çarpı 6. Artı simitin fiyatı da 1 çarpı 5. Bir tane aldığı için ona küçük verebilirim. Sorun yok. 4 kere 8 32. 6 kere 3 18. 1 kere 5 5. Ne yaptı burası? 55. X en çok kaçtır? Ödediği 55. Ödeyeceğini düşündüğü 47. Burası 8 lira oldu mu? X'in alabileceği en büyük değer kaçmış? 8'miş. Bundan daha çok olur mu? Olmaz. Niye? Sen poğaçanın fiyatını atıyorum 8'den daha fazla seçemezsin ki. Zaten buraya 6 yazsan, poğaçanın fiyatına 8 değil de 6 desen daha kötü bir sonuçla karşılaşırsın. Yani buradaki seçenekleri belki bulamazsın bile. Onu da sen dene yap bakalım. Geldim 6'ya. 6. soruda diyor ki, diyo'ya bakma. Önce seç şekle bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ne arıyorum? 19, 23 arasında bir şey arıyorum. Güzel. Üzerinde sayılar yazılı 6 kart gösteriliyor. Tamam. Ahmet ve Burcu bu kartlardan 3'er tane alıyorlar. 3 ona 3 ona. Her ikisi de x eksi 2 artı 3z ifadesinin değerini x, y ve z'nin yerine ellerindeki kartlardaki sayıları koyarak buluyorlar. X, y, z birbirinden farklı olduğuna göre Ahmet'in bulduğu değer ile Burcu'nun bulduğu değerin farkı en çok kaç olabilir? Şimdi Ahmet de Burcu da x eksi 2y artı 3z'ye bakıyor. Bunu da şöyle biraz daha aşağıya doğru yazayım. Oldu mu? Oldu. Şimdi ben bunların farkının A eksi B'nin en yüksek olmasını istiyorum. A eksi B'nin en yüksek olması için ne olması lazım? Bir defa A'nın çok büyük, B'nin küçük olması lazım. Güzel. Yani iki şeyi aynı anda yapacağım. O zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. A'nın içinde bir 3Z var. Gidelim buraya 3 çarpı 6 diyelim. Z'ye 6'yı verdim. 6'yı kullandım. Oldu mu? Oldu. Ben B'yi de küçültmek istiyorum. O zaman B'nin içinde de 3 kat 3 çarpı bir şey var ya. Buraya 1'i yazayım. Bak 1'i gidip buraya veya buraya yazmayayım. Bak 1'i buraya yazarsam, y'nin içine yazarsam hani A'dan az şey çıksın istiyorum ya. 2y'nin küçük olması için y yerine 1 yazarsam buradan 2 gider. Ama z'ye 1 yazarsam 3 gider. Dolayısıyla 1'i z'ye yapmak, z'ye yazmak özür dilerim, daha bizim için faydalı bir hareket. Güzel. Buraya 1'i yazdık. Tamam. Şimdi A'nın olabildiğince büyük olmasını istiyorum. 1'i kullandım. A'dan daha az şey çıksın. 1'i kullandım. O zaman Y yerine burada 2 yazayım. Oldu mu? 2'yi de kullandım. Şimdi geldim B'ye. B'de şöyle bir hikaye var arkadaşlar. B'nin ben olabildiğince küçük olmasını istiyorum ya. B'nin önünde çünkü eksi var. B'yi ben negatif yapabilir miyim acaba? B'den büyük bir şey çıkartayım, olur mu? Mesela 2y diyor ya. Ben burada y yerine 5 yazayım. B'den 2 çarpı 5 çıksın. Olur hocam, öyle yapalım. Şimdi A'nın yine büyük olmasını istiyorum. O zaman x'in işareti pozitif olduğu için A'nın x'ine 4, B'nin x'ine de 3'ü kullanayım. Arkadaşlar şu anda olabilecek en iyi stratejiyi yaptığımızı düşünüyorum ben. 4 eksi 4 0, 6 kere 3 18. Yukarısı ne yaptı? 18 yaptı. Bu kim? A. 3 eksi 10 artı 7. 3'ten 10 çıktı. Eksi 7. Eksi, artı 7, 7 diyorum. 3. Şunu demeye <laughs> çalışıyorum. Az önce buna 7 dedim. 3 eksi 10 eksi 7. Bak 3 eksi 10 eksi 7. Eksi 7 artı 3 ne yapar? Eksi 4 yapar. Şimdi A eksi B'nin ben en büyük değeri yani maksimum değerini ne bulurum o zaman? 18 eksi eksi 4'ten ne yapar? 22 yapar. Tamam. Bak burada şu önemli. Burada eğer şunu yaptıysan, yaparsan o sıkıntı. Ya ben bir A'ları bulayım, sonra B'leri bulayım dersen, B'yi bulayım dersen işte orada problem çıkar. Benim yaptığım gibi böyle ikisini bir arada aradan çıkartırsan kimi nereye yerleştireceğin daha kolay bulunur. Tamam. Geldim 7'ye. Ardışık 11 tek sayının toplamı x olduğuna göre en küçük sayı nedir? Arkadaşlar seçeneklerde bir şey dikkatimi çekiyor benim. Hep 11'e bölmüş adam. Ardışık 11 tek doğal sayının toplamı x olduğuna göre. O zaman şöyle diyelim. Bunlar a olsun. A artı 2, a artı 4 değil mi? Bu en küçüğü, bu ikinci, bu üçüncü. Böyle gider. Kaça kadar gider bu? A artı 22 mi, A artı 20 mi? Bir kere bunu bir düşünün siz. Cevabını verelim. Bunun toplamı x'e eşitmiş. Şimdi bak. Şu ikinci de, bu ikinci, bu üçüncü, bu birinci değil mi? Baştan tabii. Baştan birincinin içinde hiç 2 yok. İkincinin içinde bir tane 2 var. Üçüncünün içinde iki tane 2 var. Yani üçün içinde 1 eksiği kadar 2 var. İkincinin içinde 1 eksiği kadar 2 var. Yani bir tane 2 var. O zaman 11.'nin içinde 11'in 1 eksiği kaç? 10. 10 tane 2 olacak. O zaman ne yazacağım ben buraya? 20 yazacağım. A artı 20. O zaman bak bu 11. ya. Bunları toplarsam bak ben buradan 11A elde eder miyim? Ha, 11'in nereden geldiği belli oldu. Kapış. Bir de ne var devamında? 2, 4, 6. Kaça kadar? 20'ye kadar olan sayıların toplamı var. Bu toplamı nasıl bulurum? Bu toplamı istersen son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 diye yapabilirsin. Ama ben şöyle yapacağım. Burada bak dikkat et, 2 ile çarpılmış kim? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı. Oldu mu? 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamı kaç? 10 çarpı 10 çarpı 11 bölü 2. Bunlar gitti. Burası 11a artı 110 yaptı mı? Neye eşitmiş bu? X'e. O zaman 11a eşittir x eksi 110 yaptı mı? Yaptı hocam. Her tarafı 11'e böl.
A neydi? En küçüğüydü. Al sana burada. X eksi 110 bölü 11. Geldim 8'e. Arkadaşlar 8 nefis bir soru. Gerçekten süper bir soru. Bir şekil var. Şeklin içinde böyle bir oklar var. Ama dikkat edin her biri sadece bir kareye değiyor. Yani geçtiği kareden bir daha geçmiyor. Ne diyor sorunun kökünde? Buna göre çim biçme robotu 100 çarpı 100 büyüklüğündeki bir sahadaki çimleri biçmek için kaç birim yol alır? Ha, demek ki bu zımbırtı çim biçme robotuymuş. Birinci kareden başlamış. Dolana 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 içeriye doğru döne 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 çimleri biçiyormuş. Aşağıda birim karelerden oluşmuş 4x4 boyutlarının bir karesel sahanın üzerine birim kare büyüklüğünde bir çim biçme robotu gösterilmiştir. Güzel. Çim biçme robotu programlaması gereği dıştan içe doğru maviyle gösterilen yolu takip ediyor ve toplam 15 birim yol alarak tüm çimleri biçiyor. Nefis. Harika. O zaman seçeneklere de bakalım arkadaşlar. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Çim biçme robotu 3 gitti. 3 gitti. 3 gitti. 2 gitti. Ha bak 3 gitti. 3 gitti. 3 gitti. 2 gitti. Sonra 2 gitti. Sonra 1 gitti. Sonra 1 gitti. Oldu mu? 3, 6, 9, 11, 13, 14, 15. Tamam. Peki %100 olsaydı bu nasıl gidecekti? O zaman yukarı doğru bir 99 gidecekti. Bu tarafa doğru bir 98 gidecekti. 99 gidecekti yine pardon. Aşağı doğru yine bir 99 gidecekti. Sonra bu tarafa doğru 98 gidecekti. Yukarı doğru 98 gidecekti. Bu tarafa doğru 97 gidecekti. Aşağı doğru 97 gidecekti. Bu tarafa doğru 96 gidecekti. Böyle devam edecekti. Ta ki 1'e kadar. Bu sayılar toplanır mı ya? Vallahi dert bu. Başka bir şey olmalı. Ne var bir düşünün bakayım. Ne var bu soruda? Bak. 4 çarpı 4 karede 16 kare var mı? Var. Bu vatandaş bütün kareleri dolaşıyor mu? Dolaşıyor. Her birine bir defa gidiyor mu? Gidiyor. Başlangıçta başladığı karenin üzerinde mi? Üzerinde. Dolayısıyla seyahatte burayı saymıyorum. Çünkü ben orayı onu bıraktım. Seyahat ettiği yeri buluyorum. Ya arkadaş bu adam her bir kareye bir kere gidiyorsa, her kareye uğruyorsa toplamda %100'lük karede 10.000 tane kare yok mu? Lan 100.000 yazdık. Şöyle bir yapsam 10.000 kare yok mu? Var. Başlangıçtaki karede seyahat ediyor mu? Etmiyor. Diğer her birine bir kere mi uğruyor? Aynen öyle. O zaman 10.000 eksi 1 kaç olur? 9.999 tane neyi? Kareden geçer bu vatandaş. Haydi son soruya gidelim. Şimdi yine önce şekle bakalım. Şekilde ne var? Mavi kareler var. Üçgenler var. Şurada bir K var. Muhtemelen K ile ilgili bir şey soracak. K'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Eksi 2 ile 28 arasında tuhaf bir seçenek şeyi var. Enteresan.
Aşağıdaki diyagramda mavi karesel bölgelere tam sayılar yerleştiriliyor. Okey. Karesel bölgelerdeki sayılara dairesel bölgelerdeki işlemler uygulanıp, yani buradaki artı artı çarpı çarpı uygulanıyor. Elde edilen sonuç karelerle aynı doğrultuda bulunan üçgenlerin içine yazılıyor. Buna göre K'nin alabileceği en büyük değer kaçtır? Bak dikkat et. Bu da çarpım, şu da çarpım, bu ikisi bu da çarpım. 7 var, 21 var. 21 7'nin katı. Benim aklıma ilk şu geldi. Buraya 7 yazayım. Buraya 3 yazayım. Buraya 1 yazayım. Değil mi? 7 kere 3 21, 1 kere 7 7. 3'e kaç eklersem 12 olur? 9. 9 1 daha. K'yi kaç buldum? 10 buldum. Seçeneklerde 10 yok ama eksi 2'yi ben elerim. Niye? Yani daha büyüğünü bulabiliyorum ama yani bulamadık cevabı ama. Şöyle bir hareket yapalım. Bu 7'yi buraya yazdık ya. Gidelim 7'yi şuraya yazalım. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Ha, buraya 7 yazalım. O zaman burası 3 olur. Burası o zaman 7 bölü 3 olmalı değil mi? Mavi karesel bölgelere tam sayılar yerleştiriliyor. Yani negatif de olabilir. Bu olmadı. K'yi 10 bulmuştuk ama işimize yaramadı o da. Ne yapalım ne yapalım? 1 yazalım. Buraya 1 yazalım. Buraya 21 yazalım. Buraya 7 yazalım. Ama bura o zaman eksi 9 oldu. Eksi 9 artı 7. K'yi eksi 2 buldum. Ha, seçeneklerden birini bulabildik ama bu zaten işime yaramaz. Çünkü 10 bulmuştum. Şimdi bunu tersine yapalım. Bunu eksi yapalım. Bunu eksi yapalım. Şimdi bak benim yapmaya çalıştığım şey ne? K'yi büyütmek için ne yapmam lazım? Şu kareyle şu kareyi büyütmem lazım değil mi? Bunu eksi 21 alırsam, bak bunu eksi 21 alırsam şu kare, şu içini yeşile boyadığım kare muazzam büyümüyor mu arkadaşlar? Ya mükemmel büyüyor hem de ya. Nasıl büyüyor biliyor musun? Kaç oluyor? 33 oluyor adam. Of. Aşağısı 1 ama nasıl 1? Eksi 1 oldu. Burada o zaman eksi 7 oldu. Bir fedakarlık yaptık yani. 33 eksi 7 ne yapar? Şu 3 işkenceyle 3 olduğunu kabul ettirelim ona. Ne oldu? 26 mı? Al sana 26. Hocam daha büyüğü olmaz mıydı? Olmazdı. Niye olmazdı biliyor musun? Benim buraya yazacağım en küçük değer eksi 21. Dolayısıyla buraya yazacağım en büyük değer de bu durumda ne oluyor? 33 oluyor. İyi de hocam buraya eksi 7 yazdık. Ya o da bir fedakarlık. O da yukarıyı büyütmek için feda ettiğimiz bir şey ama doğru bir feda. Orada iyi bir kazanım elde ediyoruz. Şimdi bu video böyleydi arkadaşlar. Bunun gibi videolar kanala gelmeye devam edecek. Ben bu şekilde karekök yayınlarından soru seçmeye, uygun böyle TYT tipindeki soruları almaya, özellikle zor gördüğüm böyle yorum gerektiren sorulara bakmaya devam edeceğim. Lütfen kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Size başarılar dilerim. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.